Kim arıyor?
Ali abinin şeyleri var, tebrikleri var.
On gün şeye gittim.
Eğitim hayatına başlayan Adıgüzel Meslek Yüksek Okulu Müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Hüsnü Tolu'yu konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Kaymakamım, Sayın Mütevelliyat Başkanım, Sayın Mütevelli Heyet Üyelerim, mülki, askeri ve yerel yönetimlerin sayın temsilcileri, üniversitelerimizin mütevelliyat başkanları, rektörleri ve müdürleri, sayın öğretim elemanları, basınımızın güzide temsilcileri ve sayın konuklarımız. Adı Güzel Meslek Yüksekokulumuzun eğitim ve öğretime açılış törenine hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum.
Siz çok değerli konuklarımızın karşısında konuşabilme ve bu ülke için kutsal olan bir yükseköğretim kurumunun açılışında bulunma şerefine nail olduğum için çok mutlu ve gururluyum. Bilindiği üzere Türkiye Cumhuriyeti Anayasamızın yüz otuzuncu maddesinin birinci paragrafında üniversitelerin devlet tarafından kanunla kurulacağı, yine ikinci paragrafında ise kanunda gösterilen usul ve esaslara göre vakıflar tarafından yükseköğretim kurumları kurulacağı belirtilmiştir. Anayasamızın ikinci paragrafındaki bu hükme istinaden kurulan yükseköğretim kurumları Türk eğitim öğretim sisteminde önemli bir boşluğu doldurmuştur. Devletin yükseköğretimdeki görevine destek olmuş ve milletimizin yükseköğretim görmüş oranını yukarılara taşımıştır. <clears throat> Türk yükseköğretim kurumları arasında meslek yüksek okullarının ise ayrıca önemli bir yeri bulunmaktadır. Devletin kurmuş olduğu yüz üç adet meslek yüksekokulunun yanı sıra vakıf üniversitelerine bağlı meslek yüksekokulları ile bir yükseköğretim kurumuna bağlı olmaksızın kurulan vakıf meslek yüksekokullarının sayısı elli iki olmuştur. Vakıf Yükseköğretim Kurumları Yönetmeliği'nin yedinci maddesi Vakıf Meslek Yüksekokulu'nu tanımlamaktadır. Bu maddeye göre ekonominin ihtiyaç duyduğu alanlarda belirli mesleğe yönelik yüksek nitelikli ara insan gücü yetiştirmek bu kurumların esas görevidir. Bilindiği üzere her yıl yükseköğretim görmek üzere çok sayıda öğrenci, öğrenci seçme yerleştirme merkezine müracaat etmektedir. iki bin on üç yılında bir milyon dokuz yüz yirmi üç bin öğrenci adayı müracaat etmiştir. Bunlardan yaklaşık altı yüz yetmiş iki bin öğrenci örgün öğretim programlarına yerleşmiştir. Her yıl bir milyon üzerinde öğrenci adayı bu programların dışında kalmaktadır. Diğer taraftan baktığımızda bir milletin gelişmesi, muasır medeniyet seviyesini yakalaması ve dünya milletleriyle yarışabilmesi bakımından ekonomisinin çok güçlü olması kaçınılmaz bir gerçektir. Bir milletin ekonomisinin gelişebilmesi için eğitimli, alanında yetişmiş, nitelikli genç bir nüfusa sahip olması en önemli unsurların başında gelmektedir. O zaman her yıl yükseköğretim dışında kalan bir milyon civarında gencimizin bir şekilde lisans veya mesleğe yönelik eğitim alması gerekmektedir. İşte burada meslek yüksekokullarının önemi ortaya çıkmaktadır. Yapılan araştırmalar şunu göstermiştir ki, özel ve kamu sektörünün en çok ihtiyaç duyduğu meslekte yetişmiş nitelikli insan gücüdür. Bazen sektör bu elemanları bulmakta zorlanmaktadır.
Bir tarafta orta öğretimden sonra yüksek öğretim göremeyen bir milyon üzerinde genç, diğer taraftan yetişmiş nitelikli personel bulmakta zorlanan kamu ve özel sektör kurum ve kuruluşları. Bu genç nüfusa lisans eğitimi veremediğimiz takdirde en azından bir mesleğe yönelik nitelikli insan gücü yetiştiren meslek yüksekokulu, yani ön lisans eğitimini verebiliriz. Bugün devlet ve vakıf meslek yüksekokullarında boş kontenjanlar bulunmaktadır. Bir şekilde bu genç insanlara en azından mesleki eğitimi vermek ve ekonomimize katma değer kazandırmak zorundayız. İşsizliğin azaltılması, üretimin artırılması ve gelir seviyesinin yukarıya taşınması için buna mecburuz. Bu alanda devletin bir kısım yükünü üstlenmiş olan vakıf yükseköğretim kurumlarına teşvik ve bazı kolaylıkların getirilmesi zaruridir. Düzenlenecek destek programları ile vakıf yüksek öğretim kurumlarına daha çok öğrenci alınması, bu kurumların ayakta durması sağlanacaktır. Bilhassa bir yükseköğretim kurumuna bağlı olmaksızın kurulan vakıf meslek yüksekokullarının bu desteğe daha çok gereksinimi bulunmaktadır. Saygıdeğer konuklar, nacizane otuz bir yıl devlet ve on yılda Vakıf Üniversitesi'nde toplam kırk bir yıl yükseköğretim kurumunda görev yapmaktan, Türk yükseköğretim gençliğine hizmet etmekten gurur duydum. Kurmuş olduğu vakıfla Türk orta öğretimine uzun yıllar hizmet veren Adı Güzel Eğitim Kurumları kurucusu Sayın Mevlüt Adıgüzel, bu sefer Adı Güzel Meslek Yüksekokulu'nu kurarak Türk yükseköğretim hizmetine devam etmektedir. Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Mevlüt Adıgüzel'e bu hizmetlerinden dolayı huzurunuzda takdir ve saygılarımı sunuyor. Çok teşekkür ediyorum. kırk bir yıllık hizmetime bu kurum içerisinde devam etmekten de gurur duymaktayım. Adı Güzel Meslek Yüksekokulu'nun açılışını hep birlikte yapacağız. Yüksekokulumuz on bir program ile eğitim öğretime bu yıl başlayacaktır. otuz üç öğretim elemanı ve on yedi idari personel bu eğitim öğretime katkıda bulunacaktır. Yüksekokulumuza ilk yerleştirme ile üç yüz iki yerleşen öğrenciden iki yüz yirmi iki öğrenci kayıt yaptırdı. Ek yerleştirme ile bu sayının üç yüz ile üç yüz elli arasında olacağını düşünüyoruz. Bu sayıyla doluluk oranımız yüzde yetmiş beş olacaktır. Adı Güzel Meslek Yüksekokulumuzda yirmi dört derslik radyo televizyon stüdyosu, bilgisayar, mekatronik ve grafik tasarım laboratuvarı bulunmaktadır. Meslek Yüksekokulumuzda eğitim öğretim uygulama ağırlıklı olacaktır. Özel sektör ile anlaşmalar yaparak yerinde eğitim yapmak, sektörün tecrübelerinden faydalanmak ve sektörün istediği nitelikte insan gücünü yetiştirmek amacındayız. Sektörün deneyimli yönetici ve iş adamlarından her program için danışma komiteleri ve ayrıca Yüksekokul Danışma Kurulu oluşturarak onların öneri ve istekleri doğrultusunda müfredat oluşturulacaktır. Kariyer merkezimiz ile öğrencilerimizi eğitim öğretimi devamları sırasında Sektörle tanıştıracak, mezuniyet sonrası iş bulmalarında ve staj yapmalarında destekçi olacağız. Sürekli eğitim merkezimiz ile çeşitli mesleki sertifika programları, kurslar, ulusal ve uluslararası projelerin uygulanması yapılacaktır. Uluslararası eğitim kurumlarıyla görüşmeler yapılarak öğrenci mübadelesi, ortak eğitim öğretim planlaması ve yüksekokulumuzdan mezun olan öğrencilere yurt dışı eğitim olanakları sağlanacaktır. <clears throat> Son sınıfta ücretsiz dikey geçişe hazırlık programı düzenleyerek lisans eğitimi yapmak isteyen öğrencilerimize destek vereceğiz. Teorik ve uygulama eğitiminin verilmesinin yanı sıra öğrencilerimiz analitik ve hür düşünceye sahip, kendine özgüveni olan, vatan ve millet sevgisiyle dolu ve girişimci birer birey olmaları sağlanacaktır. Ülkemiz için olmazsa olmazlardan birisi olan eğitim öğretim, eğitim öğretim için uzun bir yola başlamış bulunmaktayız. İnançlıyız, tecrübeliyiz ve hedefimizi belirlemiş bulunmaktayız. Mütevelliyet Başkanımız Sayın Mevlüt Adıgüzel ve mütevelliyet üyelerimiz ile siz saygıdeğer konuklarımızın desteğiyle Adıgüzel Meslek Yüksek Okulu'nun uzun yıllar Türk yükseköğretimine hizmet edeceğine inanıyorum. Sözlerime son verirken bizleri bu mutlu günümüzde yalnız bırakmayıp açılışıma katı, açılışımıza katıldığınız, sevgimize ve umutlarımıza ortak olduğunuz için siz saygıdeğer konuklarımı saygıyla selamlıyorum, arz ettim.
Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Mevlüt Adıgüzel'e akademik kadro, öğrenciler ve veliler adına teşekkür ediyor ve kendilerini konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın mülki, askeri ve yerel yönetimlerin temsilcileri, Sayın Yüksekokulumuzun değerli mütevelli heyeti ve üyeleri, Sayın Müdürümüz, değerli akademisyenlerimiz, sevgili gençler, kıymetli konuklarımız, Türk basınımızın değerli mensupları. Ataşehir Adıgüzel Meslek Yüksekokulumuzun iki bin on üç iki bin on dört akademik yılı açılış törenine hoş geldiniz. Katılımlarınızla bizleri şereflendirdiniz. Katılımlarınızla bizleri şereflendirdiniz, mutlu ettiniz. Şahsım ve kurucumuz adına teşekkür ederim.
Bugün bir ilki paylaşıyoruz. Yüksek eğitimimiz adına bir ilk adım olması ve nice kutlamaları yaşamamızın Allah'tan temenni ediyorum. Bu akademik yılın hepimiz ülkemiz, çocuklarımız için uğurlu, başarılı olmasını diliyor. İnşallah çok yakında da Ataşehir Adıgüzel Üniversitemizin de temelini atacağız. Ataşehir Adıgüzel Üniversitesi'nin patentini de şimdiden almış bulunuyoruz. Değerli konuklar, bazı velilerimiz geldiğinde neden bu eğitim işine girdiniz diye bana soru soruyor. Ben de onlara benim doğup büyüdüğüm yerlerde ilk öğretimden başka okul yoktu. Altı yıl aradan sonra ortaokula gittim. Eğer iki ay evvel doğmamış olsaydım on sekiz yaşımı dolduracağımdan ötürü okuma hakkımı, okuma hakkım kalmayacak. Yani son trenin son vagonuna ancak yetişebilirim. Bu zorlukları yaşayan bir insan olarak eğitimin ne kadar önemli ve zaruri olduğunu anladım ve içimdeki bu ukdeyi gidermek için eğitime yöneldim. Ben bir inşaat mühendisi olarak Türkiye genelinde çeşitli devlet ihaleleri, özel inşaatlar yaptırarak ülkeme faydalı olmaya çalıştım. Fakat eğitimden aldığım hazzı inşaatçılıktan alamadım. Buna bir örnek olarak İlköğretim Okulumuz dördüncü sınıf öğrencilerimizden Emre Aslan ve Yaran Çolak iki yüz elli bin kişilik Dünya Çocukları yarışmasında dünya birincisi olarak Amerika'da Türk bayrağını dalgalandırdılar. Bunların bana verdiği hazzı bana ne verirlerse versinler duyamazdım ve bu kadar da mutlu olamazdım. Ayrıca bu çocukların katıldığı konu da çok enteresan bir konu. Gelecekteki problemleri anında çözebilme yarışması. Çok önemli bir konu. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum. Bu konuda böyle bir başarıyı elde etmek fıtri bir zekanın mahsulü olduğunu en önemli delilidir. Sevgili konuklar, bilge düşünür Mevlana bizlere şöyle sesleniyor. Kamil odur ki koyar dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Eğitim sevdam beni bir eser daha meydana getirmeye yönlendirdi. Bu fırsatı bana yaratan Allah'ıma şükrediyorum. Üstelik baş döndürücü hızla değişim ve gelişimlerin yaşandığı dünyamızda en çok ihtiyaç duyulan mesleki yeterliliğe sahip geleceğin iş dünyasının profesyonellerini ve liderlerini yetiştirecek bir okulu hizmete açmayı bana Allah-u Teala kısmet etti. Ataşehir Adı Güzel Meslek Yüksek Okulu olarak yaratıcı çözüm, odaklı, takım çalışmasına yatkın, çevreye duyarlı, sosyal bilgiyi üreten, mesleki etik bilince ve liderlik özelliklerine sahip nitelikli elemanlar yetiştirmek ve onlara nitelikli eğitim ortamları ve olanakları sağlamak ana hedefimizdir.
Sevgili genç arkadaşlarım, Adıgüzel Meslek Yüksekokulu'ndan alacağınız eğitimle demokratik, layık ve evrensel değerlerle bütünleşmiş Cumhuriyetimizin sağlam temel taşlarına yenilerini ekleyebilmeniz için sizlere sağlanan öğrenme ortamını iyi değerlendirerek buradan alacağınız eğitimle şimdiye kadar edindiğiniz bilgilere yenilerini ekleyip yaşam boyu öğrenme sürecinde başarı merdivenlerini tırmanmanızı, milletimize ve insanlığa hayırlı olmanızı diliyorum. Bunun için çok çalışmalısınız. Unutmayalım ki hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmana, tırmanamamıştır. Bu zorlu ama bir o kadar da şerefli yolda çalışmalarıyla destek ve katkı sağlayan tüm yöneticilerime ve personelime huzurlarınıza teşekkür ederim. Ayrıca bu okulun yapımında emeği geçen tüm işçi, usta, teknisyen, mimar ve mühendislere de teşekkürü bir borç biliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Meslek Yüksekokulumuzun akademik yılı açılışına iştirak edip aramızda bulunarak bizleri onurlandıran bütün konuklarımıza yürekten teşekkür ediyor. Yeni akademik yıldaki çalışmalarımızın ilimize, ülkemize, öğrencilerimize hayırlı olması dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ama bugün güneş karşıdan düşünce biraz düşündürdü, haberiniz olsun. Bölgede olanlar çok şanslısınız, haberiniz olsun diye. Çok vaktinizi almayacağım. Değerli kaymakamım, kıymetli mütevelli başkanımız, kıymetli işleri hocalarım, değerli başsavcım, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün değerli çalışanları, okul müdürlerimiz, yöneticilerimiz, iş adamlarımız, basın mensupları, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, öğrencilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ilimizin eğitim kurumlarının sayısının özellikle İstanbul için çok ihtiyaç duyduğumuz mesleki ve teknik eğitim bölümü kısmı dolayısıyla artıyor olmasından duyduğum mutluluğu yeniden yaşadığım bir ortamda bulunmaktan duyduğum e, hazzı ifade etmek istiyorum. İlimiz genelinde ilk ve orta dereceli okullarımızda çoğu kimse bilmiyor bunu. Ben Makedonya'da e, Tetova Belediye Başkanı'na, Kalkandelen Belediye Başkanı'na rakamı söylediğim zaman Makedonya'nın nüfusundan bir rakamdan fazla bir sayıdan bahsediyorsunuz. Emin misiniz demişti. Yani inanmayan gelir sayar demiştim. iki milyon altı yüz otuz altı bin beş yüz yirmi dokuz öğrencisi olan bir ilde yaşıyoruz.
yüz üç binin üzerinde eğitim personeli var. Ve e, sadece resmi kurumlarda elli binin üzerinde, özel eğitim kurumlarının derslikleriyle birlikte altmış dört bin dersliğe sahip bir ildeyiz. otuz dokuz ilçede otuz dokuz kaymakamımızla, ilçe milli eğitim müdürlüklerimizle, e, ilde Sayın Valimizin önderliğinde bu eğitim hizmetini en sorunsuz, en sıkıntısız, en problemsiz şekilde değişiklikleri de adapte ederek, kolay ve e, anlaşılır bir hale getirerek en sorunsuz şekilde e, düzenlemeye gayret ediyoruz. E, amaç sadece çocuklarımızın daha iyi bir eğitim al- almalarını sağlamak. Değişimle ilgili bir atasözü var biliyorsunuz. Değişimi izliyorsanız, seyrediyorsanız o değişime kapılan, değişime e, seyirci olan bir kişi olarak kalırsınız. Değişime yön veriyorsanız lider olursunuz. Ama hele bir de değişime karşı duruyorsanız yok olup gidersiniz. İşte dünyanın değiştiği, sistemin değiştiği, sadece eğitim sistemi anlamında söylemiyorum. Teknolojiden bakış açılarının değiştiği noktaya kadar her alanda çok yoğun değişimin yaşandığı bir dönemdeyiz. Hepiniz biliyorsunuz. Eğitim de buna adapte olmak zorunda. Eğitim de değişmek zorunda. Niçin eğitim sisteminde çok şey değişiyor gibi sorularla karşılaştığımız için bunu biraz ifade etmek istiyorum. Aslında iyi istiyoruz, doğruyu istiyoruz. İyi olanı bulmaya çalışıyoruz. Bazen hata yapılıyor da olabilir, bunu da kabul etmek lazım ama amacın o hedef olan öğrenci kitlesi için, geleceğimiz olan, birey olan e, o yavrularımız için iyisini üretmek. Bunda en doğru kararlardan bir tanesi de o çocuklarımızı ülkenin ihtiyaç duyduğu mesleki ve teknik eğitimin verilmesi olarak görmek gerekiyor. Eğer bu konuda e, eksik bir yön bırakırsanız, sayıca eksik kalırsanız bir kere en azından, e, bugün Kobe Üniversitesi'ndeki o profesörün söylediği e, genç nüfus kaybı dediği ve yaşlanan bir toplum olarak görürsünüz sonucu. Oysa ülkemiz öyle bir ülke ki nüfusunun yüzde otuzundan daha fazlası on sekiz yaşının altında. Böyle bir iş gücünü düşünebiliyor musunuz? Amerika'da bir konferansta bunu söylediğim zaman rakamı tekrar ettirdiler bana. Tekrar söyledim. Ve hakikaten e, inanılacak bir rakam gibi gelmiyor onlara.
Ama bu nüfusu iyi eğittiğinizi ve dünya ülkelerindeki diğer bireylerle rekabet eder şartları o gençlere kazandırdığınızı bir düşünebiliyor musunuz? O zaman sizin önünüzde durabilecek bir e, yapının olmadığını göreceksiniz. O yüzden ben özellikle Mevlüt abiye öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Niçin? Bilhassa meslek yüksek okulu kavramıyla bu konuya farklı bir çehre kazandırdığı için. on bir farklı bölüm açtıklarını söylediler. Başarılı olacağını yürekten inanıyorum. Çünkü Meslek Yüksek Okulu bizim şu anda çok ihtiyaç duyduğumuz o potansiyeli eğitme amacıyla yola çıkıyor. Bittiğinde birçok bölümü temin ediyorum size. O birçok bölümden mezun olan çocuklar belki mezun olmadan bile transfer teklifleri alacaklar. Şu anda sağlık meslek liseleriyle alakalı konuları özellikle hastane sektöründen olanlar bilirler. Hizmet e, sektöründen olanlar çok rahat biliyorlar. Turizm meslek liselerinde olduğu gibi. Okul bitmeden bile başarılı öğrencileri hemen çekmeye çalışıyorlar. İşte bu bizim neye ihtiyacımız olduğunu da açıkça gösteriyor diye düşünüyorum. Ee, sözü uzatmayacağım dedim. Hemen hızlıca da burada kesiyorum. Güneşte kalanlardan çok özür diliyorum. Ben e, Mevlüt Bey'e, değerli eşlerine ve ailesine e, bu kurumun e, mutluluk getirmesini diliyorum. Bu aile derken aile sadece e, anne baba çocuklardan oluşmuyor. O aile gönül, gönüldaş herkesi, e, ismi taşıyan herkesi, hocasından yöneticisine kadar hepsini kapsıyor. Ben bütün e, Adıgüzel ailesine e, bu tesisin hayırlar getirmesini diliyorum. E, Milli Eğitim camiamıza bu yeni dönemde de çok yoğun bir döneme başlıyoruz. Yenilikleri adapte ettiğimiz bir döneme başlıyorum. Onlara da e, şimdiden başarılar diliyorum. Yavrularımızın e, geleceği ve bahtları açık olsun diyorum. Saygılar.
Yani bizim kuşak asistanı yaptık.